Aç şu telefonu, aç, aç, aç! Aç! Aç, aç şu telefonu, aç! Doymadın mı? Yetmedi mi kararttığın ocaklar, aldığın canlar yetmedi mi? Kan istiyorsun, sen vicdansızsın, sen insan değilsin. Eğer Seyit'e bir şey olursa, eğer onu koparırsan hayattan, sevdiklerinden seni öldürürüm. Seni öldürürüm, seni öldürürüm, ben öldürürüm. Ben öldürürüm, ben öldürürüm, ben. Bırak! Bırak beni, gideceğim.
Sallama, nereye gidiyorsun?
Bırak!
Hayır.
Gösterecek Seyit'i bana.
Hayır.
Gideceğim, göreceğim Seyit'i ben, bırak.
Göremezsin, izin vermezler ki.
<laughs> Göreceğim. Ben ne halde olduğunu bilmiyorum ki Seyit'in. Nasıl, ne halde, nerede bilmiyorum.
Zühre tamam.
Başka çarem mi kaldı? O vicdansızın karşısına dikilmekten başka çarem mi kaldı? Nerede Seyit?
Tamam Zühre, aklın başında değil senin.
Bırak!
Tamam.
Zühre! Zühre kendine gel. Kaldır başını. Bak bana. Bak. Benim yüreğimdeki yangını söndürmeye ne su yeter ne de toprak. İçimde öyle bir kor var, yanar durur. Ama güçlü kalmak zorundayız. Ayakta durmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Başka çaremiz yok.
Ona bir şey olursa, ona bir şey olursa benim yaşamamın bir anlamı kalmaz.
Zühre şimdi gidersen Seyit'in hiç şansı kalmaz. Beklemek zorundayız. Kızım beklemek zorundayız.
Telefon çalıyor. Alo?
Tamam Zühre. Dediğin gibi olacak. Senin karşılığında Seyit'i bırakacağım.
Ne? Bırakacak mısın?
<laughs> Allah'ıma çok şükür.
Tamam. Sen Seyit'i bırak, ben hemen geliyorum yanına.
Olmaz.
Niye?
Takas olacak. Bu akşam saat 10'da Hekimbaşı harabelerinin orada ol.
Tamam. Tamam, orada olacağım, tamam. Tamam, orada olacağım. Tamam. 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 Bırak. Bırakacak. Bırakacak Seyit.
Zühre.
Bırakacak Seyit. Seyit'i bırakacak Seyit. Allah'ım. Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür. Allah'ım.
Su.
Allah'ım çok şükür.
İyisin değil mi?
Allah'ım çok şükür.